Evet. Hepsini kestik faturaların. Başlayalım. Daire yedi Özkan Bey. Kaç bekliyorsunuz Özkan Bey? Vallahi bilmiyorum ki bu ay hiç öyle. altı yüz. Özkan Bey buyur. altı yüz. O altı yüz iyi ya, altı yüz vallahi ben bu ay hiç beklemiyorum. Salladım bayağı, iyiymiş, iyi geldi. Evet, daire sekiz Muzaffer Bey. Muzaffer kaç bekliyorsun? Öyle çok yüksek beklemiyorum, düşük gelir. Düşük bin dört yüz düşük. Düşük bin dört yüz. Nasıl bin dört yüz ya? bin dört yüz değildir abi. Niye öyle bir şey? Hiç öyle bağırıp çağırmak yok. Ben sayaçta ne yazıyorsa onu aynen geçin. Ben kafama göre yazmıyorum. Bak daire üç Merve Hanım. Merve al kızım elli üç lira. Aferin. Ne? Ama ya elli üç, üç lira nereden yazdınız? Ben elli bekliyordum. Ya ama elli üç ne ya? elli üç değil ya.
Merve Hanım yani bin dört yüz lira hani.
Ben elli bekliyordum ya. elli bekliyorum ben. Sen de ben aynı mıyım amcık? Daire dört Adil Bey ve daire beş Mustafa Bey. Biri üç yüz altmış iki, biri üç yüz altmış üç lira. Bir şeyler olmuş. Olmuş bir şeyler değil mi? Bir dahaki ay siz yan yana olmayacaksınız. Farklı dairelerde kalacaksınız. Sizi ayıracağım. Benim kağıdı bir daha okuyabilir miyiz ya belki? Tam Muzaffer okuyayım tekrar ama ben okurken zam gelirse yazarım.
Ee,
Ee öyle olmaz böyle nasıl olacak bu iş efendim? Zaten bu B bloktan doğalgazcısı da şikayetçi, sucusu da şikayetçi. Ben, ben böyle bir şey görmedim ya. Ben A bloğa da gidiyorum. kırk var, altmış var ama sizin hep boş vermişlik bu sınıfın geneline hakim olmuş zaten. Yalnız sınıftaki herkesi aynı kefeye koymayın lütfen hocam. Kızları ayrı tutuyorum ama erkeklerde özellikle. Erkeklerde bir rahatlık, bir saçma sapan savurganlık. Ne oluyor lan sana, alt tarafı sayaç okumaya geldin. Ne bileyim abi ben niye böyle şeyler diyorum abi, al faturaları hadi iyi günler ya, ne oluyor bana? Dal ya. Hocam Muzaffer arkanızdan küfür ediyor.
Merve Hanım ne yapıyorsunuz ablacığım?
Kim o edepsiz? Daire sekiz Muzaffer. Düş önüme. Düş önüme yönetici. Yürü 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 hadi hadi hadi.